Well, I guess there's nothing for us to worry about. We're the ones that have the bomb. The bomb. The bomb. The bomb.
Miraç Yiğit lean içmiyor. Miraç Yiğit şaşal içiyor. Miraç Yiğit bizi biliyor. Miraç Yiğit yarrak yalıyor. Mekandaki kızlar izliyor bizi. Kafamız iyi, içiyoruz zeni. Bir kardeş Halil, onun taşa tek. Param oldu varil, aldım çok zevk. Zıplıyor memeler hop hop hop. Kırılır burada pot pot pot. Hatun giyer kısacık şort. Köpeksiniz hoş hoş hoş.
Moruk yine yanımda Osman Kuşçu. Param çok ama telefonum tuş. Agam yanımda moruk, duymam hiç kuşku. Attım zeni, sonra kafam uçtu. Sardım çiviye bu gece Arap çarşafı. Kaltağa adadım moruk bütün akşam. Kaltak soruyor, ister misin kankam? Ben istemiyorum bile, bende kalmadı. Miraç Yiğit lean içmiyor. Miraç Yiğit şaşal içiyor. Miraç Yiğit bizi biliyor. Miraç Yiğit yarrak yalıyor.